Evet arkadaşlar, bugün Yalova gezimiz var. Bakalım Yürüyen Köşk, Termal, Çınarcık taraflarını gezmeyi düşünüyoruz. Yalova sahilde de bir tur atarız. Hafta sonunu bu şekilde değerlendirmek istedik. Yakın yer. Sonuçta yağmurlu bugün. Uzak yere gitmeye değmez diye düşündük. Yalova'da güzel bir gün geçirmeyi planlıyoruz. Arkadaşlar burada aracınızı park etmeye yer var. Adalet Sarayı'nın otoparkı. Buraya bıraktıktan sonra Yürüyen Köşk'e doğru gidebilirsiniz. Bu yoldan gidip sağa döndüğünüzde Yürüyen Köşk zaten karşınıza çıkıyor.
Biraz daha yürüyeceksin sağa döneceğiz de.
Tabii biraz yürüyüş var. Yapacak bir şey yok. Spor olur hem. Güzel. Acelemiz de yok. Arkadaşlar döndükten sonra bu yol direkt Yürüyen Köşk'e gidiyor. Ayrıca sahile de ulaşıyor. Güzel bir manzarası var. Yürüyen Köşk'ü ziyaret edip sahilde de gezebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Yürüyen Köşk'e geldik. Girişi bu şekilde. Hikayesinden bahsetmedik. Atatürk hastalandığında doktoru ağaçlık, doğayla iç içe bir yere gitmesini istemiş. Tabii Atatürk benim şehrim dediği Yalova'yı tercih ediyor. Buraya köşk yapılacak. Fakat çınar ağacı eve güneş girmesini engelliyor. Bundan dolayı çınar ağacını kesmeyi teklif ediyorlar. Fakat Atatürk asla kabul etmiyor. Ve çınar ağacını kesmeyerek köşkü yürütüyorlar. Hikayesi de bu şekilde doğuyor. Yürüyen köşkün girişi böyle. Plajı, burada bir plajı var ve karşıda da İstanbul adaları görebilirsiniz. Harika bir yer. Eğer İstanbul'dan gelmek isterseniz İdo İskelesi'nden buraya direkt servisler bulunuyor ve ücretsiz onları kullanabilirsiniz.
Evet.
Bu köşkün hikayesini oluşturan çınar ağacı yapılan incelemelere göre üç yüz doksan yaşında olup herhangi bir sağlık problemi bulunmamaktadır.
Sonra adamın numarasını aldım zorla. Gittim adama kayıt açtırdım.
Manzara çok güzel olduğu için fotoğrafta çekinebilirsiniz. Hem köşkün manzarası hem de denizin manzarasıyla çok güzel oluyor. Yürüyen köşkü gezdikten sonra yaklaşık on beş kilometre uzaklıkta olan Yalova Termal Kaplıcalarına gidiyoruz.
Yaya da mı paralı?
Termal tesislerine giriş araçla altmış T L, yaya ise ücretsiz.
Arkadaşlar Yalova Termal'e geldik. Araçla giriş buraya altmış T L. Yürüyerek ücretsiz girebilirsiniz. Girişte otopark var. Aracınızı oraya bırakmak daha mantıklı aslında. Ama biz araçla girdik bilmediğimizden. Siz öyle yapmayın. Şu an Atatürk Köşkü'ne gideceğiz. yüz elli metre yukarıda. Bu bayırı çıktığınızda Atatürk Köşkü'ne varabilirsiniz. Buraya giriş haftanın altı günü açık. Pazartesi günleri ise kapalı. Diyeyim arkadaşlar, burada T B M M sosyal tesisleri var ama tabii ki siz giremiyorsunuz. <laughs>
Hiç gözükmüyor.
Tamam. Biraz bir şey söylemeye yer bırak. Bir saniye çekme. Tamam.
Ha, bak şekliniz yaptım.
Şeyde var.
Hmm.
İç oradan hatta.
Arkadaşlar termalde mide suyu da bulunuyor. Eğer mide rahatsızlıklarınız varsa buradan su içerek şifa bulmayı deneyebilirsiniz. Belki faydalı olur. Arkadaşlar biz de mide suyumuzu aldık. Bakalım midemize nasıl gelecek, videonun sonunda paylaşırım. Evet, sıcak arkadaşlar.
Var.
Biraz sıcak arkadaşlar, dikkat edin.
İki, üç, dört.
Evet arkadaşlar. Burada da Memba Kafe var. Buhar kürü. Termalden çıkan. Ha?
Nefes kürü.
Nefes kürü. K O A hastaları, ciğerlerinde problem olanlar, korona geçirmiş olanlar gelebilir. Hayatım. Bir fotoğraf çeksene Kübra. Ayrıca Yalova'dan dönerken Yalova geceleri almayı unutmayın.